Bu kız da bir tuhaf ya. Histerik falan mı acaba?
Efendim?
Ah şey diyordum. Ay kız çok fena oldu ya. Ay annem derken manevi anlamda dedi değil mi? Yani <laughs> Sitare'nin kayıp kızı falan değildir herhalde. Gerçi bu kadar paraladıktan sonra kendini yani öyle çıksa da şaşırmam.
Ben bir Zeynep'le ilgileneyim. Biraz hava almak ister misin?
Onu hiç tanıyamamışsın. Zeynep manevi annesi gözünü açmadan şuradan şuraya gitmez.
Ya bunu niye kendine yaptı? Ben hala anlamıyorum. Nasıl yapar bunu kendine ya?
Bilmem. Bence bırakalım Doruk Bey günün sorusunu cevaplasın. Üvey annenin durup dururken ölmek istemesi mümkün mü sence?
Nasıl yani? Ne, ne demek istiyor?
Ozan şimdi hiç yeri değil.
Hmm. Öyle mi? Doruk Beyciğimizin işine gelmedi, o zaman ben açıklayayım. Sitare ölmek istedi. Çünkü üvey oğlu onu reddi miras yapmaya zorladı.
Ay Allah korusun. Hem de daha borcumu ödemeden. Ay.
Nasıl, nasıl ya? Sen nasıl, ne hakla yaparsın böyle bir şeyi?
Sana şimdi hak ettiğin karşılığı burada vermeyeceğim. Ama zamanı geldiğinde hakkını alacaksın, merak etme.
Konuşuyorduk.
Bırak gitsin. Gerek yok. Zeynep bırak gitsin.
Ay, e, ay sizin aranız mı bozuk?
Ne alakası var?
Yani ne bileyim sanki Zeynep son zamanlarda böyle Doruk'la daha yakın gibi geldi bana.
Sitare Somer'in yakınları sizdiniz değil mi?
Ay evet evet biziz, çok yakınlarıyız. Nasıl durum hastamızın?
Hastamızın durumu iyi, kendine geldi.
Oh çok şükür.
Hayati bir durum kalmadı değil mi doktor?
Hafif bir aritmi durumumuz var. Kontrol amaçlı birkaç test daha yapacağız. Yalnız öncesinde kendisi Ozan Bey'le görüşmek istiyor. Testlerden sonra yine konuşuruz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Aa bak gider ayak Sitare'nin bu yaptığı hiç hoş olmadı.
Nasıl?
Yani diyorum ki Zeynep o kadar anne anne diye kendini yırttı. Gözünü açar açmaz ilk seni çağırıyor.
Kıdem meselesi. Ben onu daha uzun zamandır tanıyorum ya, o yüzden.
Ha tabii tabii git sen. Ben Zeynep'e müjdeyi veririm.
Sitare'yi bekletmeyin.
Kıdem meselesiymiş.
Neden yaptın bunu anlamıyorum. Onu reddi mirasa zorladın diye ölebilirdi ya. Farkındasın değil mi?
Evet ölebilirdi. Ama benim yüzümden değil. Kendi hırsları yüzünden.
Yapma. Sen bu değilsin. Biliyorum yani en azından tanıdığım kadar değilsin.
Bu ailevi bir mesele Zeynep. Anlayamazsın. Anlamanı da beklemiyorum zaten. Bu benimle, çocukluğumla ve Sitare'yle ilgili.
Seni ilgilendirmez diyorsun yani.
Hayır öyle demiyorum ben.
İlgilendirmiyorsa niye Ozan'la tuhaf tuhaf konuştun o zaman? Deminki o konuşmalar neydi öyle? Ne saklıyorsunuz benden?
Zeynep, sana şu an bir şey söyleyemiyorum. Ama zamanı gelince konuşacağız.
Gizeminiz artık beni sinirlendiriyor ama.
Sen şimdilik sadece şunu bil. Sitare için boşuna endişeleniyorsun.
Onun benim için önemini bilmiyormuş gibi.
Biliyorum. Biliyorum zaten bu yüzden susuyorum.
Ay ben de tam size bakıyordum. Müjdemi isterim. Sitare yoğun bakımdan çıktı, odasına geçti bile.
Ha, çok şükür. Kaçıncı odada, hangi katta?
Hayatım bu kadar heyecanlanma. Uyanır uyanmaz Ozan'ı istedi yanına.